Akort önemli Emreciğim. Sonuçta Schumann ne demiş? Biliyor musun? Schumann'ı tanıyor musun? Klasik müzik bestecisi. Müziğe yeni başlayanlara tavsiyeler diye güzel bir böyle dizisi vardı. yirmi maddelik. yirmi idi galiba, yanlış bilmiyorsam. Diyor ki bir. Asla akortsuz bir çalgıyla çalışmayın. İkinci en önemli kural, asla başladığınız bir eseri yarım bırakmayın. Merhabalar sevgili dinleyenler. Yine buradayız. Ve yine bir Mor ve Ötesi şarkısıyla buradayız. Bugün e, Bisiklet adlı şarkıyı çalmaya çalışacağız. Böyle güzel, majör tonunda insana gereksiz bir yaşama sevinci aşılayan bir şarkı. Tonumuz La majör. La majördü galiba. Ben bu ton konusunda niye böyle hafif batı müziğinde biraz sıkıntı yaşıyorum sanki. Bakalım hemen.
Haftaya Dede Efendi'den bir şeyler çalalım o zaman.
Gülnihal çalalım. Yine bir Gülnihal. Spoiler vermeyelim ya ama.
Şarkımızın makamı.
Ha, e, çargah makamında ve semai usulünde Dede Efendi'den bir eser dinleyeceğiz. La majör tonundayız. Değerli müzikseverler. Arpejle başlıyor şarkımız. Bildiğimiz La majör bastık bakın. Arpejimiz nasıl? Yani beş, dört, üç, iki. ikiyi biraz uzattım bakın. beş, dört, üç, iki, üç, dört, üç. Arpej genelde böyle. Bakın iki kez bunu yapıyorum La majörde. La. Sonra La majörü iki perde kaydıracağım ki bu akorum ne olur? Temelde Si majör bakın şöyle. Ama biz Si majör olarak adlandırmayacağız. E, La kökenli Si majör basacağız burada. Bakın bas sesimiz aynı. Yani La'yı iki perde kaydırdım ama hala basta La'dayım. Gördüğünüz gibi. iki iki idi ya bunlar. iki tane La yaptım. Buradaki Si'yi de iki tane yapacağım. Ama ikinci yaptığımda alttaki mi telini de kullanacağım. E, haliyle bu da akorun karakterini tamamen değiştirecek. Ne olacak? Akorumuza bir ekleme on bir dediğimiz, yani Si'nin e, on birli sesi olan ya da ekleme dörtlü oluyor galiba bu. Si, do, re, mi, evet dörtlüsü de oluyor. Yani additional, add dört ya da add on bir şeklinde seslendireceğimiz bir akor ortaya çıkacak. Basta yine la'yı çalacağız. Bakın şu şekilde. İlk normalini çalayım, sonra on birlisini çalayım.
Güzel bir tat kattı şarkıya. İşte duyacağınız üzere. Hani başta da söylediğim gibi insana gereksiz bir yaşama sevinci aşılayan bir şarkı bu. Bu arada pozisyon devam ediyor bakın. La'dan geldim. Buraya kadar bir çalayım. Aynı pozisyonu direkt doğrudan yedinci perdeye kaydırıyorum bakın. Ama bu sefer bas telimiz değişecek. Mi. Buradaki akor re, re majör gördüğünüz gibi. Ama biz buradaki re majörü mi kök sesiyle çalacağız. Bakın. En başa döndüm. Sadece sonda bir küçük bir oynama yaptım. Bakın la majörde serçe parmağımla dördüncü parmağımla. Yani beş, dört, üç, iki, üç sonra Si, do diyez yaptım bakın. Do diyez bu arada la majörün e, üçlüsü, yani la majörü aslında majör yapan ses. Yani Si, do, la yaptım bakın. Si, do diyez, la. Şarkının girişi bu şekilde nakarata kadar bakın. Bir söyleyelim. Mükemmel hava, mükemmel bir ses, mükemmel durumda, sahibi hatasızdı. Söylerken orayı yapmak zor oluyor. Yine çalışmak lazım oraya. Devam edelim. Hatasız yıprattı duyguları, tek bir şans bir bisiklet taşıyordu aşkımı. Buradan sonrası değişiyor. Yine altere akorlarımız var. Neyle başlamış? Ee, Fa diyez minör ekleme on birli. Yine on birli akorları çok kullanmışlar sağ olsunlar. Ee, sonra mi majör geliyor. Bildiğimiz mi majör. Sonra re sus iki. Sonra da burada do kökenli e, fa eksik beşli akoru var galiba. Yani şöyle bir şey olacak bakın. Basta burada do diyezi kullanıyorum. Akorum fa ama güzel tınlıyor. Nasıl bir şey? Arpejim değişti. Yani bas üç, iki, üç, bir, üç, iki, üç oluyor bakın. Bunu dilerseniz şu iki tele de vurabilirsiniz bas olarak. Hem do diyez hem fa diyez. Akor fa diyez olduğu için aslında güzel de tınlar. Şu şekilde bakın.
Mi majör, Re sus iki, Fa eksik beşli, basta do var ama. Aslında burada şöyle bir şey yapıyor da. Yani tersten başlıyor arpej bu akorda ama biz normal çalalım, ne olacak? Yani birebir olacak diye bir şey yok. En yakını bu. Re sus ikiden bir daha alayım. Gördüğünüz gibi buraya kadar zor bir kısım yok. Sadece e, akor pozisyonlarına alışmak lazım. Hani genelde ilk defa kullandığımız akorları basmakta zorlanırız. E, bu da normal bir şey. Hani la minör desek, mi minör desek, mi majör desek herkes çalar. Eliniz siz daha düşünmeden oraya gidiverir ama e, alter akorlara biraz çalışmak gerekiyor. Hani çok da zor değil aslında. İnsan alışıyor. Ne akorlar var. Nakarata geldik. Nakaratta da şöyle bir e, yavaşlama var bakın. Sadece tınlatıyor ve küçük arpejler var. Yani sanki böyle hecelere uydurulmuş akorlar var. Arpejler, riffler var bakın. Bas pedalı bak gökyüzüne. Gördünüz. La ve La majörde ve Mi majörde normal tınlatma yaptı ama e, Fa diyez minörde normal bir Fa diyez minör bastım burada. Normal arpej yaptı. Yani bas üç, iki, üç, bir, üç, iki, üç gibi bakın. Bas pedalı bak gökyüzüne, seni bekleyen başka bir adam var. Burada çok güzel bir düşüş var aslında. E, Si majörden Si minöre düşmüş. Hem bunu vokalde yansıtıyor hem de akor olarak yansıtmış bakın. Seni bekleyen başka bir adam var. Başa döndü. Gözüm yollarda, yolları sen aşarken. Devam ediyor. Nakaratı bir kez daha alıyor. Ee, nakaratı aldıktan sonra ben uzun uzadıya yapmıyorum zaman kaybetmeyelim diye. Nakaratı aldıktan sonra ne yapıyoruz Emre? Hiçbir fikrim yok diyorsun değil mi?
Aynen. Şarkıyı da bilmiyorum çünkü.
<laughs>
Benim tarzıma şey olmuyor, girmiyor yani. O kümenin içinde kalmıyor.
Şöyle bir emoji vardı ya. Facepalm mıydı?
Evet. Ama ta- yani tarzım bu değil. Arabesk rap de dinlemiyorum yani şimdi.
<laughs> İyi. Arabesk rap demişken bazen böyle e, dinleyen üç beş kişi var diyorum ya, hani sağ olsunlar böyle takip ediyorlar. E, bazen böyle tuhaf tuhaf istekler geliyor. Yani
Yemin ediyorum hepinizden tiksiniyorum abi.
ıslak havluyla böyle hortumla dalasım geliyor. Yani böyle arabesk şarkıları insanı yönlendiriyorlar. Yeri gelir onları da yaparız ama
Hepinizden tiksiniyorum.
tekrar söylüyorum, tekrar söylemeye de devam edeceğim. Piyasa şarkılardan uzak bir kanaldasınız. Hoş geldiniz. Ee, hoş kalıyorsunuz inşallah. Nakarattan sonra e, şunu yapıyoruz. Bu sefer hani ilkinde şunu yapmıştık ya, arpejle düşüş yapmıştık. Yaptık bu sefer. Şöyle bir e, solo kısmı var. Oradaki akorları da söyleyeyim ben size. Tersten başlamış bakın. Kullandığı akor, arada kullandığı akorlar nasıl bir şey kısmında kullandığı akorları burada kullanmış ve çok da güzel olmuş. Şöyle bakın ritimle slow pop ritmi. Arada şöyle yaparsınız isterseniz, solo yoksa yanınızda. İşte yaptınız. Seni bekleyen başka bir adam. Ritim yapın. Var. Solo kısmında vokal yapabilirsiniz şu şekilde. Dört kere yaptım. Yavaşlıyorum. Yani şarkıyı bu şekilde bitirebilirsiniz. Çok da renkli olur. Yani o şarkıdaki o gereksiz yaşama sevinci devam ediyor sonuna kadar. <laughs> Niye böyle diyorsam.
Gereksiz ama ya.
<laughs> Öyle değil mi? Yani bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz.
Yani trafikte gidiyorsun. Radyoda bu şarkı çıkıyor. Trafikte durduk yere neşelenmeye gerek yok bence yani.
Değil mi? Neşenin de yeri var.
<laughs> Öyle bir şarkı yani.
<laughs> Güzel. Ee, bu şarkı hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Sağ olun.